Çekti.
Ne var bir de?
Yumurta koyacağım.
Beynim de var.
Yumurta. Yemek mi var? Burayı şöyle
Ha buna indir aşağı. Bırak o indir aşağı.
Şunu şöyle yap. Bu ne orada?
Köy evindeyiz.
Adam yine çıkacak.
Ama bunu sen mi yaptın?
İşte arkadaşlarım bakın. Annemin diktiği mandalinalar, portakallar. Neyi çekeyim? <laughs> Tamam.
Bak, bak.
Ay çok güzel.
Ben görünmüyorum.
Hı hı, sen de görün canım. Sen de görün. Bir de aşağıda var. Yazın fındık topladık. Şimdi de mandalina. Ama biraz daha var mandalinalar. Hı hı, biraz daha
Abi olmuşları güzel abi olmuşlar. Abi güneş bak Nurten abla. Gelip de çekemiyor abiler. Allah ben nereye gideyim? Toprağa baksana. Toplan gene giderken.
Tabii canım, giderken toplarız. Ha.
Bak bak içine gir de bak. Aynı şey gibi çardak gibi.
Ay.
İçine gir içine. Hep bunları çiçek gibi. Bak abi ya. Çardak gibi aslında. <laughs> Hey, yadınıza dolanayım da. Ama ben onu yemeye deli.
Bu ne? Anlat bakalım bize.
Kırmızı elma. Kırmızı elma bu.
Kırmızı elma.
Ha, bu sene bir tane verdi düştü. Seneye çok olacak. Olur onlarında. Ha da limon.
Ay limon çok güzel.
Bak şimdi çiçeğine.
Ay kokardır da bu. Ay yok, koparmayayım, yok.
He, al, al, kopart. Kopart kopart.
Yok koparmayayım. yok.
Ne zaman şu olacak?
Aa, yok yok.
Baksana içinde şeyler. Aa orada limon. Ha burada. Ha bunlar da oyalanıyor.
Her yer yemyeşil.
Ha bunda.
Ki limon ağacını göstermem lazım size. Şuna bak ya.
Elini yeter.
Çok güzel. Müthiş.
Ay. Şimdi yiyeceğiz.
She moves like a map with no borders, a whisper caught in the wind. I see her boots at the corner cafe.
Burada bulaşıkları yıkayacağım şimdi. Yedik yemeğimizi. Sıcak su akıyor burada. Şimdi eski usul bulaşıkları elimde yıkayacağım.
Aşağıda bir kaba koyayım onu ben de. Kalmasın.
Dünya binarı kapıyı. Orada da dursa olur. Ne edeceğiz?
Öyle mi yağmur?
Yağmur yağmaz.
Şey yaptıkça köpük daha çok çıkıyor değil mi? Böyle yap.
Bunu su tutacağım. Kaç.
Biraz daha mahallede gezelim. Akşam oluyor. Aşağı ineceğiz birazdan ama öncesinde biraz gezelim istedim. Diğerleri evde. Şurası deniz. Sonbahar. Bu ne? Bu ne ki? Aa, bu ne biliyor musunuz? Bence bunun reçinesini alıyorlar. Çok ilginç değil mi? Buraya birikiyor demek ki. Tarım ve Orman Bakanlığı yapmış bunu. Şöyle reçinesini alıyorlar. İlginç.
Ne işe yarıyor acaba çam reçinesi? Burada akşam ettik. Şimdi evden çıkıyoruz. Bir kafeye gideceğiz çay içmek için aşağıda. Hafif de çiseliyor.
Bir şeyler mi yesem yemek ya?
Ye.
Yemek yiyeceğim.
Ye.
Ay şu çok güzel duruyor Emir. Şu.
Üstü mü ince?
Paralarına değer katıp rahat rahat eğlenebiliyor. Tabii o yüzden Amerikalılar için bir tık daha pahalı Tijuana genel Meksika'ya göre. Ama yine de farkı dengeliyor.
Çok güzelmiş
Sadece bu değil, Kamboçya atıyorum. Ne bileyim Tayland, Kamboçya.
Kıpkırmızı herhalde öyle mi?
Veya ne bileyim Vietnam, Çin sınırı.
İyi çıktı.
Kumarını oynuyor.
Değil mi?
Gece hayatına devam ediyor.
Çektim de
Öyle bir sınırlarda eğlence merakı var insanlar için. O da para birimi.
İstersen.
Neyi?
Ben yapayım.
Ye.
Ay, sesi kessin de.
Buyur.
Bunun içine koyacağız posası. Posası çok çıkıyor mu?
Posasını çekeceğiz şimdi. Var mı daha? Dur, tamam.
Tamam tabii.
Bir şey daha yaparız.